Şu e, hasar ödeme sürecinizi, DASK'ın hasar ödeme sürecini bize böyle bir özetleyebilir misiniz?
Evet, e, Noyan Bey şeyde e, bir deprem sonrasında e, üç tane kanaldan biz hasar ihbarı alıyoruz.
Hı hı.
E, E-Devlet'ten de e, bu sene başlattığımız çok güzel bir hizmet. E-Devlet'ten alıyoruz. E, yüz yirmi beş Alo DASK'tan alıyoruz. DASK nokta gov nokta tr'den alıyoruz. Bu üç kanaldan biz e, bu, bu sene şey de ekledik buna, e, fiziken de. E, yani İz-, İzmir depreminde daha önce de konuşmuştuk. Orada hemen ertesi gün bir e, ofis kurduk. E, irtibat ofisi, hatta ikiye çıkarttık onu. E, o yüzden oradan fiziken de alıyoruz. E, sigortalarımız e, bize başvuruyorlar. Hemen dikkate alıyoruz. Zaten e, Allah korusun tamamıyla yıkılmış bir e, bina ise hiç e, bekletmeden. E, bu sene de mesela yetmiş iki, ilk yetmiş iki saatte ödemeye başladık e, ve e, çok hızlıca e, ödedik.
Hı hı.
Çünkü e, bir mağduriyet var biliyoruz ve e, gerçekten sokakta kalıyor insanlar. En azından maddi olarak desteklemek adına. Orada e, herhangi bir sıkıntı, itiraz olursa da e, tekrar tekrar değerlendiriyoruz e, şey kısmında. Onun üzerine hani sigortalarımızın tahkim, mahkeme e, hakları da var ama hiç oralara gitmeden biz tamamıyla elimizden gelen her şeyi yapmaya çalışıyoruz. Bu arada hani dediğiniz ben e, şey yapayım, e, ben siz sormadınız ben vermiş olayım bilgisini.
Hı hı.
Şeyde e, İzmir'de, e, Elazığ'da bazı hani e, sigortalarımızın memnun olmadığı tazminatlar olabiliyor orada.
Var, evet.
E, örnek vereyim mesela İzmir'de hani e, bize dos-, mahkeme açılmış dosya sayısı e, kırk altı biliyor musunuz?
Hı hı.
Yani kırk altı, e, evet kırk altı tane, evet.
kırk altı. kırk altı.
Aynen, e, dolayısıyla yirmi sekiz otuz bin dosya ödediğimiz bir yerde kırk altı dosya, e, hiç gönül istiyor ki hiç kimse şey yapmasın ama bazı durumlarda sigortacılık e, ilkelerinin dışına maalesef e, çıkamıyoruz e, Noyan Bey. Baştan da belirttiğimiz gibi tamamen sigortacılık ilkeleriyle kurulmuş e, bir şey, e, kurumdur DASK. Dolayısıyla o sahiplerle hareket ediyor. E, başka da şeyi yok. E, onların o izin verdiği ölçüde ödüyoruz zaten.
Tamam.